Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, bu hastalıktan çıkan yavrularımızı artık salmaya atma vaktimiz geldi, zamanımız geldi. Biliyorsunuz bunlar çok ağır bir hastalık geçirdiler. Kanlı ishale yakalanmışlardı. beş kardeşlerdi. Üçünü maalesef e, hastalığa yakalandığı gece kaybettik. E, bu iki yavrumuz kalmıştı. Bunların da tedaviyle beraber işte kullandığımız ilaçları söyleyeyim. Ekolistop vardı. Tetramezetin vardı zaten. Koksidiyoz, e, kanlı ishal engelleyici. Onun haricinde verdiğimiz sağlık tohumları falan vardı. Onlar bu iki yavrumuzu toparladı ama dediğim gibi üç yavruyu maalesef kaybettik. Bunların hastalıkları tamamen ortadan kalkmış durumda. Sağlıkları gayet yerinde, çok sağlıklılar Allah'a şükür. Bunları artık salmaya atma vaktimiz geldi arkadaşlar. Bu kafesi de boşaltacağım. Bugün kafes temizliğimiz var. Kafes temizliğinden sonra da oraya Japones takımımı eş olarak atacağım. Orada büyük ihtimalle yumurtlayacaklardır. Onlar kafes seçmiyorlar çünkü fazla. Çiftleşip yumurtluyorlar. Bu arada e, şu an sabahın onu veya on biri videoyu yayınlayacağım gün çekiyorum arkadaşlar. Ve hava bayağı bir kapalı. Gündüz gözüyle ışıkları falan yaktık. Karanlık olduğu zaman kuşlar uyuyor, hareketli olmuyorlar. O yüzden karanlık olduğu günlerde sadece ledleri yakıyorum. Onu da cevaplayayım. Onun haricinde normal günlerde de akşam hava kararmaya yakın beş, beş buçuk, altı gibi ledlerini yakıyorum. Gece ona kadar, on bire kadar ışıkları açık duruyor arkadaşlar. Led sistemimiz de böyle. Soranlar vardı, söyleyeyim. Yani bütün gün full açık olmuyor. Haberiniz olsun. Açtığınız zaman da elektrikten fazla yakmıyor. O da bilginiz olsun arkadaşlar. Led elektrikten fazla götürmüyor. Şöyle salmamızı gösterelim. Salmada eşe atacağım kuşlarım hangileri? İlk onlardan bahsedeyim. Bakın karşıda painted Japones erkeğim var arkadaşlar. Altta da mavi tepeli mantolum var dişim. Onların ikisini bugün eşe atacağız inşallah. Kafes temizliğinden sonra birbirleriyle zaten ilgileniyorlar. Gördüğünüz gibi erkek dişi falan kovalıyor. Ee, daha önceden eşe atmıştım. Yumurtlamıştı, yumurtlamışlardı ama e, boş gelmişti. Şöyle geçelim. İsterseniz yavruları yavaştan alalım. Bunları ben yabani olsunlar diye daha fazla ilgilenmedim. Birazcık hani korksunlar, kaçsınlar diye. Çünkü hani ev, evcil oldukları zaman arkadaşlar eşleşme konusunda sıkıntılar oluyor. Çok geç çiftleşip yumurtluyorlar ya da hiç yumurtlamıyorlar evcil oldukları zaman. Şu an tam istediğim gibi bakın mesela kaçıyor hani beni gördüğü zaman. Böyle olması lazım, ele gelmemesi lazım ki daha kolay yavru yumurta alabilelim. Yabani kuşlardan her zaman daha rahat yavru alınıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Özellikle sultan papağanlarında öyle. Şimdi seni salmaya atma vakti geldi. Hadi bismillah. Bunlar zaten daha önceden salmadaydı ama hastalık olduğu için salmaya hastalık bulaştırmasınlar diye tekrardan kafeslerine ayırmıştım arkadaşlar. Bilenler vardır. Dediğim gibi bayağı bir kayıp yaşadık. üç yavrumuzu aynı gün kaybetmiştik. Gel. Sen gelecek mi yoksa? Gel. Hani böyle yapabilir ama her gördüğü zaman da gelsin istemiyorum. Çünkü dediğim gibi üretimde çok sıkıntı oluyor arkadaşlar evcil olduğu zaman. E, dişiler falan yumurtluyor. Sıkıntı olmuyor ama erkeklerde çok büyük sıkıntı. Eşleşmiyor. Sadece kur yapıyor. Seni de salmaya atalım. Bunlar salmayı çok seviyorlar. Çünkü rahatça uçup kanatlarını falan çırptıkları bir alan olduğu için arkadaşlar kendilerini büyük ihtimalle orada özgür hissediyorlar. Şöyle salayım bunu da.
Hadi geç. Bunu da saldık. Hepsi sustu büyük ihtimalle, bu kuşlar falan çırpındı diye demin. O yüzden korktular, sustular. Dediğim gibi bu yavrular salmayı çok çok seviyorlar arkadaşlar. <laughs> Dişinin yanına kur yapmaya gidiyor büyük ihtimalle. Dişi de maviyi beğendi yalnız. Şöyle göstereyim. Yavrularımız henüz kırk kırk beş günlük civarı arkadaşlar. Anca üstteki mavi yavrumuz da iki aylığa yaklaştı. Tam iki aylık olmasa da. E, aralarında on gün falan fark var. Bu yavrularımızla beraber. on gün önce çünkü onu salmaya ayırmıştık biz. on gün bir e, büyüklüğü var o üstteki mavi yavrumuzun. Erkekler daha şimdiden dişlere kur yapmaya başlıyor. Bakın yavrularımız bayağı bir güzel geliyor arkadaşlar. E, bu salmaya artık yulaf falan mecbur vereceğiz. Çünkü yavrularımızın irilmesi lazım, irileşmesi lazım. Onun haricinde daldırı zaten bunlara da veriyordum. Salmaya da vermiş olacağız. Hepsine komple bir e, tohum geçmiş olacağız. Diğer mor dişimiz de geldi. O da çok kızgın. Aslında moru da bununla tekrardan eşe atabiliriz arkadaşlar. Çünkü kalsiyum takviyesini bayağı bir geçtik. Eşe attığım zaman da zaten geçeceğim. Olmazsa bugün morumuzda bir eşe atıp deneyebiliriz. Bakalım yumurtlayacak mı? Kaç gündür ayrılar diye bilirim sizlere. Bir on gün çok rahat oldu ama on beş gün olmamıştır büyük ihtimalle. Bir on iki gün falan anca olmuştur eşten ayrılalı. Normalde yirmi yirmi beş gün veya otuz gün eşten ayrı tutacaktım. Tedavi uygula-, uygulayacaktım ama tekrardan eşe atıp deneyebiliriz. E, pek emin değilim ona. Kafes temizledikten sonra artık bakacağım, karar vereceğim. Salmadakiler şimdi kuşlara niye vuruyor onu birazcık bahsedeyim. Salma değil, normal kafeste başka bir kuş olduğu zaman yanına atsam gene vuracaktı. Çünkü e, kafes sahipleniyor arkadaşlar kuşlar. Bulundukları kafes sahipleniyor. Farklı bir kuş geldiği zaman da bir iki vuruyor, işte kafesin sahibi benim diyor, işte ona buranın kralının kim olduğunu falan söylüyor. Baskınlık kurabilirse, sözünü geçirebilirse sıkıntı yok. Sözünü geçiremezse e, kısa bir süre kavga ediyorlar, işte birbirlerine vuruyorlar böyle. Ondan sonra kim güçlüyse o kral ilan ediyor kuşlarda da, aynı doğadaki gibi. Şu anda da fa-, diğer kuşlar anladı zaten kafese farklı bir kuş geldiğini. İlk dişiler gitti. Şimdi de, e, yukarıdaki painted Japonesimiz gidiyor. Salma gayet güzel. Bu gene, e, firar etme peşinde. Gel. Gel sen direkt gel. Firar etmeden gel. Böyle yakınlaştırayım. Yavrularımızı göstereyim. Dediğim gibi, e, hiçbir sıkıntı yok. Sağlıkları gayet yerinde. Sadece grinin altına, tüyünün en sağına, poposu kısmına değil de en sağ kısımda dışkı yapışmış. O da kendiliğinden düşer zaten. Hastalıktan dolayı değil o. Yerde gezdikleri için yapışıyor. Dediğim gibi sağlıkları gayet yerinde. İnşallah bir sıkıntıları kalmayacak. Bu mavi erkeğimiz çok çok güzel oldu arkadaşlar. Bundan da önümüzdeki sene bu erkeklerimizden de olduğu gibi yavru yumurta almaya çalışacağız bakalım. Senenin anaç kuşları bunlar da. Büyük ihtimalle iki üç takım elden çıkartacağım. Çıkartacağım kuşlar da zaten küçük küçük ayarlı olur. Onlar da e, belki bu takımım olabilir. Şöyle uzaklaştırayım, kamera çok yakın gözüküyor. Buradaki takımımız olabilir belki seneye satacağım takımlar arasında. Şu, şuradaki Japoneslerimiz olabilir. Onun haricinde bunlar iri kuşlar. Bunları satmam. Satarsam bunları satabilirim. Bunlar da yumurtlayacak bu arada.
İşte mor dişim, renkli erkeğim falan yumurtlayan takımlardan çıkartacağım ki e, bu yeni ayırdığımız yavrulara yer açılsın. Ya da başka bir yere geçeceğiz. Kafeslerimizi taşıyacağız. Kafeslerimizi çoğaltacağız. O zaman daha fazla eşleyebileceğiz. Şöyle gelelim. Bu üçüncüyü yumurtladı mı acaba? İki yumurtası vardı en son altında. Şöyle kontrol etmek istiyorum. Yok. üç gelmemiş, hala ikide. Bugün normalde üçüncünün gelmiş olması lazımdı. Ya da bugün gelmesi lazım. Tam hatırlamıyorum. Yazmadım da ben bunu, not almadım arkadaşlar. Ama gelmesi lazım. Ee, burada gayet güzel. Bakın bu hamile dişimiz yüzde yüz hamile. Nereden anladın derseniz dışkıdaki büyümeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu dışkı niye turuncu derseniz dün havuç vermiştim ben. Havuç yedikten sonra dışkı biraz kahverengi, turuncu rengine doğru kaçmış. Dişimize bakalım. Yuvamız boş, yuvaya yatıyordu. Gayet güzel. Dişimizin popo kısmı zaten şişmiş arkadaşlar. Hani bayağı bir şişmiş. İnşallah bir e, yağlama veya ur falan yoktur. Çünkü bayağıdır buna biz e, kalsiyum takviyesi yapıyoruz salmada. Yavru bekliyoruz. İnşallah bize ters köşe yapmaz. E, onun haricinde diğerlerinde zaten dün yuva açılış videosu yapmıştık. Diğerlerinde hep yumurta yavru falan var arkadaşlar. Bunların iki yavrusu vardı. Üçüncü çıkmış mı? Hemen sizlerle kontrol etmek istiyorum. Şöyle bakalım. İkinci bugün çıkacak ama. Şimdi çıkmadıysa bile çıkması lazım bugün. Bakabilir miyiz? Kaç bakayım kızım. Bakayım bakayım kaç. Yok. İki yumurta var. Biri, birisi Japones, küçük olan Japones. O Japones de buradaki takımımın yavruları arkadaşlar. Yavrusu daha doğrusu, yavruları demeyeyim. Bunlar da dişimiz hamile. Dışkı büyümüş. Zaten düzenli olarak çiftleşiyorlar. Ben görüyorum bunları. Bu dişimiz de yüzde yüz hamile. Ama inşallah dediğim gibi bir yağlanma veya ur yoktur. Çünkü kısa sürede dışkısı bunun büyüdü, büyüdü ve popo kısmı çok ciddi anlamda şişti. O yüzden birazcık yağlanmadan falan şüpheleniyorum ama bakalım inşallah öyle bir sıkıntısı yoktur. Ne zaman biz bunları eşe attık? üç gün oldu. üç günde bu kadar titreme çok çok fazla. Yarın yumurtlayacak gibi titriyor şu an e, kuyruğu. O yüzden birazcık yağlanmadan veya urdan şüpheleniyorum. İnşallah öyle bir şey yoktur. Şöyle geçelim. Bunlar da yavruyu en arka köşeye çekmişler. Bu ara e, bilezik taktığım için. Dün bileziklerini taktım arkadaşlar. Yavruları kıskanmış ve hepsini arka köşeye çekmiş. Şöyle göstereyim. Birazcık karanlık çıkabilir video ama yapacağım bir şey yok. Ee, dışarıda da hava böyle. Telefonun flaşını açtığım zaman da görüntü çok bozuluyor arkadaşlar. O yüzden flash fazla açmayı tercih etmiyorum. Ee, salmaya yeni oyuncaklar yapacağım bu arada. Bu salıncağı falan ben kendim yaptım evdekilerle birlikte. Gene farklı bir oyuncak falan yapacağız bakalım. Salmada çünkü yavrularımız falan var. Ee, eğlensinler. Zamanlarını güzel güzel geçirsinler diye. Bu arada çakılın kafasında bir tüy kalmış.
Kızılderili gibi duruyordu. Bunun yağı geçse bunu istediğiniz erkekle eşleyebiliyorsunuz arkadaşlar ve e, yavruları da çok güzel veriyor. İri yavru veriyor yani. Buradaki erkeğimizin ayarında yavrular veriyor. Çok çok güzel yavru veriyor. O yüzden bunun yağlanmasını hala geçmesini bekliyoruz ama çok da önemli değil artık. Hani salmada gayet mutlu zaten. Salmada ömrünün geri kalanını geçirirse bizim için de sıkıntı yok. İyi, fazla kavga etmediler. Sadece dişilerle ve painted erkekle bir baskınlık kurma telaşı oldu. Onun haricinde çok bir sıkıntı olmadı. Gördüğünüz gibi oradan oraya uçuyorlar. Küçük kafesten büyük kafese geçtikleri zaman ciddi anlamda mutlu oluyorlar ve bu salıncağı çok seviyorlar arkadaşlar. Ucuna bir de ben zil taktım hareket edince çalıyor diye. Sırf o sesi duymak için yaptıkları hareketlere baksanıza. Çok mutlu oluyorlar cidden. Çok basit, içinde şöyle inşaat teli diye geçiyor ince. E, ondan var arkadaşlar. Etrafına da ip örüldü. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Bir de o şekli zaten kendiniz elinizle verebiliyorsunuz. Teli sadece üç dört kat kalın atmanız lazım ki hani şekil kolay kolay bozulmasın diye. Bakın bu da baskınlık kurmaya çalışıyor. Ama kuramadı. Demek ki yavrular e, diş geçirecek yani buradaki anaçları. Hala onun üstüne gidiyor. Salmamız bu şekilde, dediğim gibi birazdan hemen videodan hemen sonra arkadaşlar kafes temizliğine başlayacağım ve bugün Japones kuşlarımıza eşe atacağım. Sizlere söyleyeyim. Atacağım yer de burası. Bunların taban ızgarası falan yıkanacak. Taban ızgarası yok. Yavrular yerden yenmiyor diye koymamıştım. Onları yıkayacağım. Kafesi ayarlayacağım ve direkt eşleri eş atacağız. Belki direkt videoyu çekebilirim arkadaşlar. Sizlere de gösteririz. Videomuz buraya kadardı. Yavrularımız salmaya kavuştu. Salmaya at diyen takipçiler vardı ama hastalığın tam anlamıyla ortadan kalkmasını bekliyordum. üç gün oldu hastalığın tam anlamıyla ortadan kalkması. Dışkı falan rengi değişti. Dışkının sıvılığı falan gitti. Sağlıklı bir dışkı yaptılar yani sonunda. üç gündür de hani ne olur ne olmaz diye kafeste tutuyordum. Bir sıkıntı olur tekrardan hastalanırlar diye. Ama olmadılar. üç günün sonunda da tekrardan kafeslerini attık. Yumurtalar papağanlara verdiğimiz yumurta. Bu arada papağan yavrumuzun bir tanesi yuvadan atlamış. Biz de yavaştan videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bunlar hala baskınlık kurma derdinde. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.